Tarımın başladığı bu topraklarda Türkiye yüzyılıyla birlikte tarımın yüzyılı da başlıyor. Türkiye Tohumcular Birliği yeni yüzyıla hazır. Tohum Yetiştiricileri Alt Birliği tarafından düzenlenen Tarımda Türkiye Yüzyılı Çalıştayı'na hoş geldiniz.
Sayın Bakanım, Yüce Meclisimizin Tarım Komisyonu Başkanı, değerli milletvekillerim, Türkiye'nin en üretken, en vefakar, en milli insanların arasına bir kez daha hoş geldiniz. Tarımın tohumla başladığı gerçeğinden hareketle tohumculuk konusunda Ar-Ge çalışmaları en üst seviyeye çıkarılmalı, tohumculuk sektöründe milli politikaların geliştirilmesi için çalışılmalıdır. Milli politika demek en başta tohum çeşitlerinin de milli olması demektir.
Milli tohumculuk bizim en önemli hedefimiz. Evet, tohum yetiştiriciliğinde iyiyiz, tohumculuk sektöründe iyiyiz ama ıslahatçı haklarının kendi vatandaşımızda olduğu milli tohumculuk bizim olmazsa olmazımız.
Asıl önünüzü açan kanunların çıktığı dönem bizim dönemimiz. AK Parti dönemi ve şu anda
Türkiye yüzyılında tarım ve ormansız bir Türkiye yüzyılını düşünmek mümkün değil.
Kongremizin hazırlığında emeği geçen bütün arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Bizleri onurlandırdığınız için sizlere tekrar ve tekrar teşekkür ediyorum. Hepinize saygılarımı arz ediyorum.